Baba uyansana baba baba.
Oğlum şu üstümü 2 dakika örtsene ya. Bir 5 dakika daha uyuyayım, hemen uyanacağım.
Ya baba uyan uyan, kendi evimizde değiliz.
He? He? Nerede? Lan? Nasıl yani? Kendi evimizdeyiz oğlum.
Hayır baba, kendi evimizde değiliz, dışarıya bak.
Ne? Dışarıya mı bakayım? Ne var ki dışarıda? Ne olmuş lan buraya? Allah! Ne var oğlum dışarıda?
Baba bir gece oluyor bir sabah oluyor, ben de anlamadım.
Nasıl yani ya? Bir gece oluyor, bir sabah mı oluyor? Bir bakayım bir oğlum. Ana harbiden. Sonunda bir de yağmur yağıyor. Bu yağmur nasıl duracak oğlum?
Ne bileyim baba ben, nasıl kurtulacağız bu odadan?
Bir dakika oğlum, bir dakika. Bu odadan kurtulmamız için bir şans lazım. Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün böyle bir saçma bir odada arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Bu arada böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız da videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar yukarıdaki hype butonuna basmayı kesinlikle unutmayın. En önemlisi arkadaşlar bizim için şu anlık o. Hype butonuna her bastığınızda Sakar Bebek ailesi arkadaşlar daha da büyüyecek. Neyse şimdi devam edelim. Şimdi bakalım arkadaşlar yağmur kesilmiş mi? Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar, yağmur kesilmiş olması lazım. Hop bakalım bir, aynen öyle. Tamamdır. Hadi oğlum gel takip et bakalım beni. Şimdi gel dışarıda ne yapabiliriz onu düşünelim. Etrafımıza bakıyorum da arkadaşlar. Etrafımızda kimsecikler yok. Vallahi arkadaşlar kimsecikler yok.
Baba telefonun yanında mı?
Oğlum vallahi telefonum yanımda değil yani. Evimizde olması lazım. Dur sandığa bakayım bir. Hop aha. Bunlar ne lan böyle? Oğlum sende eşya var mı hiç?
Evet baba, bende bir tane lav var.
Lama var. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şunları bir alalım bakalım. Bunlarla ne yapacağız ki biz? Başka eşya var mı peki oğlum?
Evet babacığım, kum var, lav var. Daha sonra baba böyle çit falan var.
Vay vay vay. Hayvan falan var mı hiç?
Var baba var, inek bile tavuk var, bir de koyun var.
Vay vay. Neyse arkadaşlar. Onların hepsini bana bir versene oğlum. Artık hayatta kalmaya başlayalım o zaman.
Tamam babacığım, al bakalım.
Vay vay oğlum sende de bayağı eşya varmış. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi ilk önce ağacımızı kırmakla başlayalım bakalım. Yemin ederim var ya bu işten arkadaşlar bir kurtulalım. Bana bunu kim yaptı arkadaşlar öğrenmek istiyorum.
Anne ben yaptım, ne yapacaksın la?
He?
Mahmut var burada. Mahmut? Oğluş, Mahmut burada mı?
Yok baba, Mahmut abi yok.
Hani beni göremezsiniz. Oraya katan kişi benim. Ne oldu lan Sakar? Hani seni trolleyemezdim?
Oğlum, Mahmut, hele bir buradan kurtulayım. Seninle görüşeceğim oğlum. Buradan çıkış yolunu her türlü bulacağım ben.
Hani orada bir gün kalmadığın sürece çıkış yapamazsın.
Nasıl yapamam ya? Mahmut saçmalama, nasıl yapamam? Arkadaşlar, burada bir gün kalmamız lazımmış. Burada köpek balıkları yer oğlum beni.
Hani benden ne Allah haber alamazsınız. Kapatıyorum telefonu. Görüşürüz.
Aha, oğlum bir yerde de telefon var. Telefon var bir yerde. Nereye kattın lan telefonu? Nereye kattın lan telefonu? Arkadaşlar, bu Mahmut bir yere telefon katmış. Acilen o telefonu bulmam lazım. Neyse bir gün halledeceğim ben onu. Şöyle hemen arkadaşlar odunlarımızı çevirelim. Daha sonra kendimize bir tane çalışma masası yapalım arkadaşlar. Şurayı kıralım. Hop buraya katalım. Hadi bakalım şimdi bir tane kendimize kazma yapacağım arkadaşlar. Tamam, kazmamızı yaptık. Şimdi sınırsız arkadaşlar zaten suyumuz da var, her şeyimiz de var. O yüzden arkadaşlar sıkıntımız yok. Hemen şuraya bir tane arkadaşlar sınırsız taş makinesi yapacağım. Hemen onu da halledelim. Şunu şuraya katalım, bunu da buraya katalım ve sınırsız taş makinemiz arkadaşlar oluşmuş bulunmakta. Hemen bir tane daha su alalım. Hemen gideyim arkadaşlar bunları sandığa bırakayım. Çünkü bunlara şu anlık lazım değil. Şunu alabilirim, bunu alabilirim, bunu alabilirim. Tamamdır. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle suyun kenarına hepsini ekeceğim. Şöyle hemen arkadaşlar bir dakika. Hop bunu buraya şöyle ekeyim. Hop aynı şekilde arkadaşlar bunu da buraya ekeyim. Allah bu niye ekilmedi? Herhalde buraya ekmem lazım. Aynen öyle. Tamamdır arkadaşlar. Bir tane bile fidan düşmedi oğlum.
Düştü baba orada, ben görüyorum, ben görüyorum.
Bakayım bir. Aha, harbiden iki tane düşmüş. Tamam arkadaşlar, fidanlarımız var Allah'tan. Neyse şimdi biraz arkadaşlar taş kıracağım kendime. Taştan eşyalar yapacağım. Ama bana bir tane odun lazım arkadaşlar önüne katabilmem için. Hemen şöyle şunu alayım, bunu alayım. Tamamdır. Hemen şimdi arkadaşlar şunun önüne bir tane odun katayım. Şunu kıralım. Hop bunu kattım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde kırmaya başlayabilirim. 9 tane kırıp arkadaşlar kendime eşyalar yapacağım taştan. Daha sonra arkadaşlar biraz daha taş kırıp etrafımı geliştireceğim. Bakalım arkadaşlar etrafımızda farklı farklı insanlar var mı? Umarım arkadaşlar vardır da bizim de canımız sıkılmaz.
Bence yok baba. Etrafı kontrol ettim ben.
Oğlum doğru söylüyorsun ama yani çaremiz tek o. Yani kurtulma Şansımız o. Yoksa nasıl kurtulacağız?
Doğru söylüyorum baba ya. Ama bir şey diyeceğim. Havai fişek yaparsak belki kurtulabiliriz.
Aa doğru. Tamam arkadaşlar. Havaya fişek yapalım. Bakalım oğlum dediği gibi arkadaşlar kurtulabilecek miyiz? Umarım arkadaşlar kurtulabiliriz. Hemen şöyle hop odunlarımı çevirdim. Hemen bir tane kendime taştan bir balta yapacağım. Daha sonra kendime bir tane arkadaşlar kılıç yapacağım. Zombilerden kurtulmak için. Daha sonra yeme ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız oğluş?
Baba patatesimiz, havucumuz, bir de şeyimiz vardı. Karpuzumuz vardı.
Karpuz oğluş. Karpuz değil.
Karpuz.
Ha, tamam oğlum sen karpuz de. Hemen arkadaşlar şuradan. Aynen bunlar varmış da bunları yiyemeyiz ki. O yüzden arkadaşlar hemen bir tane kendime tabii ki de olta yapacağım ve balık tutmaya başlayacağım arkadaşlar. Bakalım güzel bir balık tutabilirsek akşam yemeğimize arkadaşlar güzel bir et yiyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca şöyle bir tane daha arkadaşlar olta için gereken eşyalar. 3 tane çubuk, 2 tane arkadaşlar ip kullanarak siz de oltanızı yapıp arkadaşlar balığınızı tutabilirsiniz.
Hadi baba güzel bir balık tut da yemek yiyelim.
Tamam oğlum tutacağım. Hadi balıkçı gel bakalım, gel bakalım. Vallahi arkadaşlar balık tutmayı ben çok seviyorum. Siz balık tutmayı seviyor musunuz? Hepinizi yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar balığı bekleyelim. Su ne kadar böyle güzel ya. Çok güzel duruyor. Neyse. Hadi bakalım balık. Neredesin? Gel balıkçık, balıkçık. Hadi balık. Hadi bakalım geliyor. Geliyor. Hissediyorum. Hissediyorum.
Baba geliyor gelsin, geliyor geliyor.
Bence de geliyor oğlum. Hadi lan. Ana. Balık yok mu burada hiç? Allah Allah. Neyse. Deneyelim arkadaşlar. Tek şansımız bu. Yani balık olmazsa aç kalacağız ya da patatesleri arkadaşlar şey yapacağız, böyle ekeceğiz, büyüteceğiz, öyle yiyeceğiz. Akşam da oluyor. Ne yapacağız oğlum?
Ne bileyim baba, korkuyorum.
Ben de korkuyorum, ben de korkuyorum. Bir tane balığımız olsa olur. İkisini yarıya bölüp yeriz de. Yani yarı yarıya bölerek zaten doyabiliyoruz biz. Hadi arkadaşlar. Hadi balıkçık hadi. Allah Allah. Burada mı arkadaşlar balık yok diyeceğim de. Bol bol balık olur yani. Denizin ortasındayız arkadaşlar. Acaba denizin ortasında değil miyiz? Neyse. Birazdan arkadaşlar keşfe çıkarız. Yok arkadaşlar balık çıkmıyor. Vallahi billahi balık çıkmıyor. Neyse. Burada atmaya biz devam edelim arkadaşlar. Şu anda zaten güneş de arkadaşlar batıyor. Bak görüyor musunuz? Ay yukarı çıkıyor arkadaşlar. Gece de oldu. Vallahi şu an ne yapacağım arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Neyse. Tarla yapalım arkadaşlar. Aç kalmaktan iyidir. Bari patates ya da arkadaşlar karpuz falan yeriz. Hemen şöyle bir tarla için gereken eşyalarımız vardı zaten. Çitimiz vardı arkadaşlar. Hatta çitleri kullanmayacağım. Bir tane daha hemen arkadaşlar şuradan. Hemen taşımı kırayım. Hop aldım taşımı. Kendimize bir tane arkadaşlar şey yapacağım.
Çapa yapacağım. Çapayla da arkadaşlar tabii ki de tarlamızı oluşturacağım. Hemen şöyle, tamamdır. Hemen şuraya küçük bir tane arkadaşlar tarla oluşturabilirim. Şurayı kırayım. Hop. Kürekle kırabilirdim ama uğraşamayacağım. Çünkü şu an çok fazla bir zamanımız yok zaten arkadaşlar. Hemen şöyle hop buraya bir küçük bir tane tarla kuralım. Hop böyle. Şunu alalım. Hop hop buraya kazıp. Tamam. 5 tanesini ektim arkadaşlar. Daha fazla büyürse de bunlar arkadaşlar şöyle yanlarından dolaştırıp etrafımızı arkadaşlar kaplayabilirim. Aha, burada bir tane daha ağacımız vardı en son. Bu ağacımızı da kırıp arkadaşlar kendimize bir tane çiftlik gibi bir şey oluşturalım. Sütümüzü içeriz. Daha sonra arkadaşlar yatağımızı da yaparız. Oğluşun yatağı yok.
Baba sen yerde uyumuşsun, ben yatakta uyudum.
He? Ben mi yerde uyudum? Ana doğru ya, burada uyuyakalmışım ben. Neyse arkadaşlar. Şöyle şunları alalım, sütümüzü alalım. Tamamdır. Her şeyimiz hazır durumda arkadaşlar. Şimdi bize güzel bir alan lazım. Hatta alanı arkadaşlar çok fazla lazım da değil. Şuraya küçük bir tane yer yaparsam şu şekilde. Hop tamam. Burayı arkadaşlar hallettik. Hemen oradan çıkabilmemiz için de şöyle bir şey yapacağım. Şöyle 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 şöyle. Buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da yapacağım. Şöyle. Tamam. Hemen buraya inekleri kattım. Koyunlarımızı kattım. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımızı da kattım. Hemen buradan çıkayım ben şunları kırayım. Hop kırdım arkadaşlar, mükemmel. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane şey yapacağım. Şundan neredeydi o? Böyle değildi, bir dakika yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar şey yaptım, fence yaptım. Bu da arkadaşlar çit kapısı oluyor. Çitin kapısını hallettik. Hop şöyle katalım, tamam. Tavukçuya bak sen. Çıkmaya mı çalışıyordun sen he? Ağzını burnunu kırdım. Gördün değil mi oğlum?
Gördüm baba, hızlıca çıkmaya çalışıyordum, manyak ya.
Evet oğlum. Şimdi arkadaşlar bize demir lazım. Ama demiri bir türlü bulamayız. Şimdi arkadaşlar helikopter yapmaya başlayacağım. Neyse. Şimdi arkadaşlar gidelim uyuyalım. Çok uykum var. Hadi oğlum sıra sıra uyuyalım. Sen bir saat uyu, bir saat ben uyuyayım.
Tamam baba.
Hadi oğlum. Çok güzel uyudum ya. Vallahi arkadaşlar. Esnedim de. Hemen inelim bakalım şöyle. Oh, sabah da olmuş. Bakalım arkadaşlar fidanlarımız düşmüş. Toplamda 5 tane fidanımız olmuş. Ha, bu ağacımız büyüdü. Yes be. Karşımızda büyüdü bir de. Neyse arkadaşlar. Şu anlık bu kadar gelişebildik. Bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar kurtulmamızın bir şansımız yok. Çünkü arkadaşlar havai fişek yapmamız lazım. Onun için de devamı gelebilir belki. Neyse görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de hype butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, like atın.
Hadi görüşürüz.